Merhaba arkadaşlarım, canlarım. Hepinize de günaydınlarınız olsun. Hoş geldiniz Yükselin ev yemeklerine, evime. Ben çok seviyorum kazak örmeyi, yemek yapmayı. YouTube'da beni destekleyin, abone olun, beğeni yapın arkadaşlarım. Size güveniyorum canlarım. Bak ben yelek örüyorum gelinime. Modeli böyle bak. Çok güzel modeli. Hemen yürüyor. Hemen yaptığımı çabuk bitiveriyor. Bak böyle. Bak burasını cep koydum. Cebi var burada. Böyle cepli olacak yeleğim. El işi yapmayı ben çok seviyorum ben. Ev hanımıyım. 4 tane çocuğum var. 4'ü de evli. Kendim ben Türkiye'de kalıyorum. Afyon'da kalıyorum. Ama hindi şeye geldim. Eşim Belçika'daydı. Onun yanındayım. Birinci aya kadar duracağım. Birinci ayda gideceğim geri Türkiye'ye inşallah. El işi yapmayı çok severim ben. Hiç boş durmayı sevmem evde. Kendi kendime iş bulurum. Beni takip ederseniz arkadaşlarım, yorum yaparsanız çok sevinirim. Abone olun. Abone ücretsizdir. Bacımın da YouTube'u var. Elif'in ev yemekleri var. Ona da abone olursanız sevinir. O da çok güzel öteberi yapıyor. Yemekler yapıyor. Tarifler veriyor. Sizden destek bekliyor inşallah arkadaşlarım, canlarım. Bize abone olursanız, destek olursanız çok seviniriz. Hepinizden Allah bir değil bin kere razı olsun. Çocuk yelekleri örüyorum ben. Suveter örerim, yelek örüyorum, ceket kazak, patik, lif hepsi elimden gelir. Namazımı kılarım, ondan sonra işlerimi tutarım, ondan sonra başlarım elimin işini örmeye.
Yelek melek kazak isteyen buyursun gelsin, ben örerim ona. Yazsın bana, konuşalım. Ben YouTuber'ım, YouTube'um ben. YouTube'da inşallah kanal açtım. Allah'ım becerebilirsem inşallah evde hem onu yapacağım hem işimi. Yardımcı olursanız çok sevinirim sizden. Abone olun, takip edin. Yükselin ev yemekleri. Hadi cümleten hoşça kalın. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni destekleyin. Desteğinizi bekliyorum sizin canlarım.